Arkadaşlar merhaba. Olası bir Arkham airdrop'u için videoyu hazırlamak istedim. Videoyu kısa, basit ve sade bir şekilde anlatarak geçeceğim hemen. Biliyorsunuz Arkham'ın ilk airdrop'unda aşağı yukarı 40 bin doların tek bir cüzdana gittiğini görmüştük. 30 bin dolarlar, 40 bin dolarlar cüzdanlara hiçbir ücret ödemeden yollanmıştı. Arkham bu anlamda ciddi manada güzel şeyler yapıyor. Topluluğunu devamlı ödüllendiren bir proje diyebiliriz rahatlıkla. O yüzden şimdi Arkham'ın ikinci airdrop'uyla ilgili gelişmeler var. Kendi gruplarından yazılanlar da oldu bununla ilgili. O yüzden şimdi nasıl yapıldığını ben size anlatacağım arkadaşlar. Çok basit bir anlatım olacak. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Arkham'a ben videonun altına size linki bırakacağım zaten. O linke girip çok hızlı bir şekilde üye olabiliyorsunuz zaten. Üye olduktan sonra karşınıza böyle bir arayüz gelecek. Buraya girdikten sonra arkadaşlar Private Labels bölümüne giriyorsunuz ilk başta. Buraya girdik. Burada yeni bir bölüm oluşturacağız. Ben bunun için MetaMask'ıma bir tane deneme cüzdanı açtım. Siz de öyle yapabilirsiniz veya cüzdanınıza bağlayabilirsiniz. Kopyaladım bunu. Buradan Create New Entity diyoruz. Herhangi birine ben Tron'a yapıştıracağım. Tron'a yapıştırdım. Label'a da bir isim verin. Deneme Arkham olarak isim vereyim ben. Ve cüzdan şimdi yenilediğimiz zaman bakalım cüzdanımız geldi mi buraya? Oluşturmamış. Tekrar hemen girelim. AA yapalım. Adres, email adres demiş. Identity profil. Şuradan devam edelim. Evet. EVM adresi ekleyin arkadaşlar. EVM adresi oldu. Tron hata verdi. EVM adresi ekledim. Şimdi burayı yenileyelim. Cüzdanımız buraya eklenmiş mi görelim. Evet, cüzdanımız burada çıkıyor. Hatta buraya isim de verebilirsiniz. Deneme Arkham yazalım isterseniz. Deneme Arkham, evet, burada çıktı. Bunu yaptıktan sonra Private Labels'ı geçtik arkadaşlar. Şimdi Alerts kısmına gireceğiz. Bir alarm kuracağız burada. Burada çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Herhangi birini kopyalayacağız hızlı bir şekilde. Ben şunu seçtim. Copy alert dedim.
Ondan sonra burada sizin mailiniz çıkar arkadaşlar en altta. Sadece mailinizi seçin. Create alert deyin. Burada zaten alarmımız otomatikman kurulmuş oldu. Burayı da geçtik. Daha sonra Trezor kısmına gelin. Bunu da garanti olsun diye yapacağım ben. Trezor kısmına da adresinizi, kendi adresinizi yapıştırıp üzerine tıklayın. İçine bir giriş yapın yani en azından. Hareketler olsun diye ve burada bu şekilde işlemleri halletmiş olacağız ve artık Arkham airdrop'umuzun gelmesini bekleyeceğiz hep birlikte. Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Ona da hemen bakayım arkadaşlar video içerikle alakalı. Alarmımızı kurduk. Arkham'la ilgili çok fazla da proje şöyledir, proje böyledir diye anlatım yapmayacağım. Daha evvel bununla ilgili paylaşımlarım olmuştu. Çok da vaktinizi de almak istemiyorum. Dediğim gibi güzel bir proje. Zaten çok hızlı yükselen bir proje. Şu an yanlış hatırlamıyorsam 1.70'lerin üzerine çıktı. Biz ilk çıktığı günden beri Arkham'ın içerisindeyiz. İkinci airdrop'ta da Arkham'ın insanları mutlu edeceğini düşünüyorum. Çünkü ben Arkham'da VIP üyeyim. Neredeyse her hafta farklı bir ülkede, farklı bir şehirde Arkham kendi kullanıcıları için partiler düzenleyecek, masraf edecek kadar topluluğuna değer veren, önem veren bir proje. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarında yapamayan arkadaşların olduğunu gördüm. O yüzden videoyu hazırlamak istedim. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Dediğim gibi videonun altına ben linki bırakacağım. Oradan da tıklayarak direkt videodaki işlemleri yapabilirsiniz. Hoşça kalın.